Aferin benim oğluma. Hadi oğlum kap. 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 Hadi oğlum. Aferin oğluma. Kap. Aferin. Aferin Ateş'e. Aferin oğluma benim. Gel. Gel benim tatlı oğlum benim. Gel. Gel. Akıl küpüm benim. Gel. Gel. Gel adamsın lan sen. Adamsın lan sen. Gel. Ateş gel. Adamsın lan sen. Gel. Gel Ateş, Ateş. Aferin oğluma Ateş. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum benim. Gel gel. Ateş adamsın lan. Adamın kralısın lan sen. Sen adamın kralısın lan. Ulan adamın kralısın sen be. Aferin be oğlum be. Oğlum sen adam mısın lan? Aferin lan sen. Sen var ya sen adam oldun lan sen. Sen de adam oldun be. Sen de adam oldun be. Aferin oğlum be. Oğlum sen de adam oldun be. Sen de adam oldun. Aferin benim yakışıklı oğluma be. Tatlı oğlum benim be. Gel. Gel benim oğlum benim be. Uf, adamsın lan sen de. Aferin lan sen de. Ulan ne adamsın sen be. Ulan ne yakışıklı adamsın sen be.